Alın teriyle zeytine can veren emekçiler. Bugün burada sadece bir zeytin şenliği değil, bir kültürü, bir mirası, bir emeği kutluyoruz. Toprağın bereketinin, zeytinin kutsallığının, emeğin, alın terinin buluştuğu Meci şenliğimize hoş geldiniz. Bugün İMÇ ruhunu yaşatıyoruz. Zeytincilik geleneğimizi gururla sürdürüyoruz. Hasatın bereketini coşkuyla kutluyoruz. Hasadımız kutlu, şenliğimiz hayırlı olsun. Zeytin sadece bir ağaç değildir. O Edremit'in geçmişidir. Geleceğidir, umududur. Zeytin Edremit'in dünyada yüzümüzü ağartan gururudur. Zeytin emeğimizdir, alın terimizdir. Bizim varlık nedenimizdir. Bu mirasa sahip çıkan herkese, bu emeğe gönül veren herkese, bu bereketi yaşatan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Şunu çok iyi biliyorum ki Edremit'in zeytini bizim için her şeydir. Bir kültürdür, bir mirastır, bir yaşamdır. Dalında yüzyıllara meydan okuyan efsanedir. Kaz Dağları'nda kök salan ölmez ağaçtır. Bugün burada zeytinin gerçek sahipleri var. Onlar toprağa alın teri döken, gücünü emeğinden ve zeytininden alanlardır. Edremit'in üreticilerine şükran borçluyuz. Onlarla gurur duyuyor, gönülden kutluyoruz.
Bugünkü Meci Şenliği'nde öncelikle emekçilerimizin tarlada, bahçede, zeytin bahçelerinde verdikleri emeklere teşekkür ediyorum. Bu emeği yıllardan beri veren ve bu geleneği yıllardan beri devam eden çiftçilerimize, köylülerimize, emekçilerimize yürekten bir alkış istiyorum sizlerden.
Yıllardır süren Meci Şenliği'nin bugün tekrarını burada yapmanın ve bu tekrar içinde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Hava soğuk, kar çok güzel yağıyor ama üşüdüğünüzün de farkındayım. Çok uzatmadan kısa tutacağım. Biraz önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Edremit için zeytin ve zeytinyağı çok önemli. Yaklaşık 23 bin hektarlık ekili alanımız var Edremit'te. Bunun 20 bin hektara yakın alanı zeytin bahçesi. Zeytini korumalıyız. Geleceğimiz için zeytini korumalıyız. Zeytin sadece Edremit için değil, ülke ekonomisi için de çok kıymetli bir ürün. Bunu korumak için elimizden ne gerek geliyorsa yapmalıyız. 3 yıldır burada görev yapıyorum. 3 yıldır söylediğim bir şey var. Edremit'in mutlu olabilmesi için zeytin üreticisinin mutlaka mutlu olması lazım.
Geldiğimizde zeytin hırsızlıkları had safhadaydı. Bununla ilgili aldığımız tedbirler işbirliği içerisinde belediyemizde, büyükşehirimizde, ziraat odamızla çok şükür ki istenilen seviyelere düşürdük. Hemen hemen yok denilecek seviyelere indirdik. Biliyoruz ki çiftçimiz bundan mutlu oluyor. Onlar mutlu oldukça bizler de mutlu oluyoruz.
4 numaralı yağ biz tattırırken kokladığımızda özellikle de eğitimlerin birçoğunda tüketici diyor ki hocam bu kötü değil. O kadar alışkınız ki biz bu yağa ve bu kokuya. Gerçekten maalesef diyorlar ki gerçekten yağ gibi kokuyor.
Kaç yıldır zeytin fotoğrafı çekiyorsun şurada?
20 yıldan beri çekiyorum. Yıldan ve bütün eğitimi ve tüm Türkiye'yi ben geziyorum. Burada da aslında ben şunu anlatıyorum. Bizim zeytin derken normal Türkiye'mizdeki ilk defa kurulan müze doğru ama Türkiye'de
Oraya bir ekstra bir sos daha kullanmış. Bir o tarife bakabilir miyiz? 2 numara. Bir tarifleri bana verir misiniz?
Efendim ben Meclis Şenliklerimize katkı sunan, bizlerle birlikte olan değerli şeflerimize çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Edremit'in şükranlarını sunuyoruz her birine ayrı ayrı. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Gerçekten o meşhur İtalyan futbol hakemi vardı, Collini. Yani onun hakemliği gibi, onun spikerliği, sunuculuğu da takdir etmek bana düşer ama her türlü takdirin üzerinde.